إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yusuf! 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 Nereye gitmiş olabilir ki? Onu görmedin mi?
Yusuf!
Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Yusuf! Yusuf! Besme, Yusuf'u gördün mü?
Ne var, ne oldu?
Yusuf kayboldu.
Yanıma gelmedi, ne oldu?
Faika hala, Yusuf!
Yusuf?
Yusuf kaybolmuş.
Ne? Kayıp mı olmuş? Ah, Allah'ım! Ah, Kuyu! Kuyu, kuyuya düşmüş olmasın sakın! Yusuf! Kuyuya düşerken çıkardığı sesi duydunuz mu?
Hayır, duymadık.
Biraz sabırlı olun hanımım. Nereye saklandıysa çıkar ortaya.
Peki niye çıkmıyor? Nereye gitmiş? Ah!
Neden böyle ağlaşıyorsunuz? Yusuf'a ne yaptınız? Konuş!
Sakin ol. Sakin ol, bakalım ne olmuş. Ne oldu?
Evde her zamanki işlerle meşguldüm. Çocuklar da avluda oyun oynuyordu. Birden Yusuf'a seslendiklerini duydum. Ne oldu dedim. Yusuf, Yusuf kayboldu dediler.
Her tarafa baktınız mı?
Aa, baktık.
Emaneti böyle mi korudunuz? Yusuf'a böyle mi baktınız? Neden, neden dikkat etmedin?
Yeter! Sus da ne olduğunu öğrenelim.
Yusuf'um.
Evin karanlık köşelerine de baktınız mı?
Evet baktık.
Yusuf akıllı bir çocuk.
Neredesin?
Kendisini bulamayacakları bir yere saklanmış olmalı.
Neredesin?
Mesela sandığa ya da ya da tandırın içine.
Yusuf.
Aman Allah'ım! Yusuf!
Yusuf!
Uykuya dalmış.
Gel bakalım Yusuf. Gel buraya oğlum.
Merhaba baba.
Merhaba gönlümün azizi. Burada ne yapıyorsun?
Halasının bir tanesi. Yüreğimi ağzıma getirdin.
Orada ne yapıyordun? Tandırın içine neden girdin?
Oynuyorduk biz. Kardeşlerim beni bulamasın diye buraya saklanmıştım.
Faika, gözünü Yusuf'un üzerinden ayırmamalıydın.
Yusuf tandırın içinde boğulsaydı ne yapardık? Kardeşim Rahel'e çocuklarını koruyacağıma dair söz vermiştim. Bundan böyle onu bir an bile gözümün önünden ayırmayacağım. Hadi.
Ben Yusuf'suz yaşayamam, asla yaşayamam. Bana bu kadar ıstırap çektirme. Ayağı çukurda yalnız ve yaşlı bir kadın olarak sana yalvarıyorum. Ne olur.
Hayır, bu son kararım.
Söz veriyorum, bu kez öncekinden daha dikkatli davranacağım.
Doğrusu Faika, Yusuf'un ayrılmasına artık tahammül edemem. İyisi mi burada yanımızda kalsın.
Bana bir şans daha vermenizi istiyorum. Bir fırsat daha.
Faika, biliyorsun ki Yusuf sıradan bir çocuk değil. Yusuf söz konusu olunca müsamaha gösteremem.
O halde Yusuf'la olan bağımı birden koparmayın. Bırakın birkaç gün yanımda kalsın. Ona olan sevgimi azaltayım biraz. <laughs> Lütfen, size yalvarıyorum. <laughs>
Sana son sözümüzü söyledik.
Lia, Sadece birkaç gün. Duydun mu? Sadece birkaç gün.
Sadece birkaç gün. Onu kendi ellerimle size getireceğime dair söz veriyorum. Gidelim yavrum. Sana minnettarım Leya. Minnettarım kardeşim.
Allah yardımcın olsun.
Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Hala, siz uyumadınız mı?
Sen uyu yavrum. Benim uykum gelmedi.
Ah.
Uyandın mı Yusuf'um?
Ah. Siz sabaha kadar hiç uyumadınız mı? Her uyandığımda siz de uyanıktınız.
Evimden gidecek olman ruhumdan huzuru, gözümden de uykuyu kaçırmış olmalı Yusuf'um.
Ama ben buradan ayrılmak istemiyorum hala. Sizi çok seviyorum. Eve gitmek istemiyorum. Eve gitmesem nasıl olur hala?
Gerçekten de beni seviyor musun oğlum?
Annem Rahel gibi kokuyorsunuz. Teyzem Lea'yı da seviyorum. Ama bana ilgi gösterince kardeşlerim kıskanıyor halacığım.
Ah, yavrum benim.
Demek halanın yanında kalmak istiyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Seni burada tutmak için aklıma harika bir fikir geldi ama senin de bana yardım etmen gerekiyor. Kalk hazırlan da babanın yanına gidelim şimdi.
Merhaba baba.
Selam hala.
Selam babasının bir tanesi.
Selam size. Emanetinizi vermek için geldim. Sağ salim getirdim onu.
Faika hala merhaba.
Selam kızım.
Ona birkaç gün bakacaktın, ne oldu? Yusuf, hoş geldin oğlum.
Emanet geri verilmeli. Ne kadar erken olursa o kadar iyi olur. Memnun değilseniz geri götürebilirim.
Hayır, hayır, hayır. Onu geri getirdiğin için sana minnettarız. Bir süreliğine de olsa bakımını üstlendiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Yusuf, hadi oynayalım.
Git oğlum.
Allah'a ısmarladık kardeşim.
Güle güle.
Güle güle hala.
Yusuf'la kardeşleri arasında ne fark var? Niçin ona bu kadar değer veriyorlar?
Bu çok açık. Yakup ve kardeşi Yusuf'u bizim çocuklardan daha çok seviyor. Dök.
Besme! Besme!
Buyurun hanımım.
Babam İshak peygamberin kuşağı kaybolmuş, onu gördün mü?
Hayır.
Gel benimle. Ahaliye ve şehrin ileri gelenlerine de haber vermek gerekir. Gidelim, yürü.
Dikkatli olun Dine.
Tamam.
Bekle Yehuda. Sizler de acele edin.
Dikkat edin.
Ne oldu kardeşim?
Besmi, ne olmuş?
İshak peygamberin kuşağı kaybolmuş.
Her yeri aradınız mı?
Aradık. Babamız İshak'ın yadigarıydı. Çok üzgünüm. Kuşağı Yusuf'tan alıp saklamıştım.
İyice arayın. Bulacağınızdan eminim.
Her yeri aradık. Herkese sorduk ama bulamadık.
Ne zaman kayboldu?
Ne bileyim ben. Yusuf'u buraya getirdiğim günden beri kuşağı da görmedim işte.
İçinizde bu kuşağı gören var mı?
Yusuf buraya gelmeden önce onu bir yere saklamış olabilir.
Yusuf o kuşağı çok sevdiği için almış olabilir mi Yakup?
Yusuf hırsızlık mı yaptı yani?
Kendine ait olduğunu veya onu bağışladığını düşünmüş olabilir.
Ama ben sanmıyorum bunu.
Ben kuşağı bulmak için her yeri ve herkesi arayacağım. Buluncaya kadar da içim rahat etmeyecek.
O kuşağı yalnızca Yusuf kuşanırdı. Bizim bir ilgimiz yok.
Pekala, ben de önce Yusuf'un üstünü arayacağım. İzin veriyor musun? İzin veriyor musun?
Bir şeyler dönüyor ama ben de anlamıyorum. Bu hile canımı sıkıyor doğrusu.
Hile mi? Ne hilesi? Ey ahali! Ben kuşağımı kaybettim ve onu bulmak niyetindeyim. Bu bir hile mi sizce? He? Bana fikrinizi söyleyin.
Pekala, gürültü yapma, gürültü yapma. Ara, hepsinin üstünü ara.
Kuşak burada.
Haklıymışım, öyle değil mi? İşte kuşak.
Yusuf, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Yusuf bir şey yapmamış ki. Sadece hırsızlık yapmış. <laughs>
Kenan halkı, gördünüz işte. Ben malımın hırsızını buldum.
Pekala, pekala kuşağı buldun. Al ve git onu, tamam mı?
O kadar ucuz kurtulamazsın kardeşim. Kenan diyarının töreleri çok açık. Bütün bu insanlar bilir ki, yakalanan hırsız mal sahibine dört yıllığına köle olur. Bunu burada herkes bilir kardeşim. Herkes bilir bu kuralı.
Heh, Yusuf'un bir köleliği eksik kalmıştı zaten. <laughs>
Hepimiz Kenan diyarının törelerini biliriz. Yusuf'u köle olarak alacak değilsin herhalde.
Bu işte gözünün yaşına bakmayacağım.
Kenan diyarının törelerini görmezden gelirseniz o başka tabii, buna diyecek bir şeyim yok.
Bu kadar yeter Faika. Ben bu saçma sapan töreye inanmıyorum. Yusuf'u sana köle olarak vermeyeceğim.
Sizler Allah'ın elçisinin ailesi olarak halkın gelenek ve göreneklerine saygı göstermezken başkalarından ne bekleyebiliriz ki?
Ama Yusuf daha bir çocuk. Onu nasıl bir köle olarak verebilirsiniz?
Bunların töresi büyük küçük herkes için geçerli. Biz de saygı göstermeliyiz. Biliyorum ki bu işin içinde bir iş var. Ama elim kolum bağlı. Bu hakkından vazgeçmezsen senin bu isteğine boyun eğmek zorundayım.
Ben malımın hırsızını buldum ve onu bağışlamayacağım. Ama Allah ve peygamberi beni bağışlasın ve cezalandırmasın. Gidelim Yusuf. Sen bugünden itibaren dört yıl boyunca benim kölem olacaksın.
Öve öve göklere çıkardıkları çocuğun yaptıklarına bak. Zaten bir çocuğa hak etmediği değer verilirse farklı bir sonuç beklememek gerekir.
Çocuklar bazen böyle haylazlıklar yapar. Bu hırsızlık sayılmaz.
Neden itiraz etmedin? Faika asla Yusuf'a gerektiği gibi bakamaz.
Yusuf görünüşte hırsızlık yapmıştı. Ve ben bunun aksini ispat edemedim. Endişelenme. Yusuf'un yeri gayet iyi.
Halasının azizi. Bu andan itibaren sen efendimsin, ben de senin kölenim. Sen kardeşimin varisi ve kabilemize yol gösterecek ışıksın. Bu kuşak gerçekte yalnızca sana layık bir mirastır zaten. Senin hakkındır.
Bu kuşak bundan böyle benim mi?
<laughs> Yusuf, Yusuf. Oğlum, rüya mı görüyorsun yoksa?
Tamam tamam, sonra yardım ederim. Benim işim.
Selam baba.
Selam sana gönlümün azizi.
Allah'ın peygamberi beni bağışladı mı? Evine kabul edecek mi?
<laughs> Asıl böyle yapmasaydın seni bağışlamazdım. Sevenlerin yolundan gittin. Ve böylece sevdiğini elde ettin.
Bağışlamak peygamberlere yaraşır. Umarım bu affa layık olurum.
Ben affedecek bir suçlu göremiyorum. Gelişinizi neye borçluyuz?
Yusuf'un ısrarıyla geldim kardeşim. Gördüğü rüyayı bir an önce size anlatmak istiyor.
Hiç şüphe yok ki rüyası baştan sona hayır ve iyiliktir. Benim Yusuf'umun rüyasında habis ve kötü ruhlar yol bulmaz. Evet, babasının bir tanesi, anlat bakalım ne gördün?
Rüyamda kardeşlerimle beraber kıra gitmiştik. Şiddetli bir rüzgar esiyordu baba. Çok şiddetli.
Özel bir yorumu olduğunu sanmıyorum. Tabir etmek için biraz düşünmek gerek. Belki aklıma bir şeyler gelir. Sürüyü bugün kıra götürmeyecek misiniz? Ne bekliyorsunuz?
Rüyanın tabiri neydi acaba? Yakup topluluk içinde bir şey söylemedi.
Anlamadın.